on dokuzuncu yüzyılın son yılında doğmuş bir babanın çocuğuyum. Ee, ve ben baba, baba diye bildiğim insan hem e, Birinci Dünya Savaşı'na hem İstiklal Harbi'ne iştirak etmiş birisi. Şimdi benim babam bin dokuz yüz altmış dokuzda öldü. Sanıyorum ki şu anda e, Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti'nin ortaya çıkmasını e, bilen, ona şahitlik yapmış olan şu anda Türkiye'de hiç kimse yaşamıyor. Dolayısıyla insanların öğrendikleri şeyler ya işittikleri ya okudukları şeyler. Müşahede ettikleri, tadını tattıkları, acısını çektikleri şeyler asla değil. Ee, o yüzden hepimizin e, hadiseyi belli bir prensip ittihaz ederek kavrayabilmemiz lazım. Buna sizin ne kadar hazırlığınız var bunu bilmiyorum. Ama <clears throat> André Gide'in bir aforizmasından kalkarak bir şeyleri anlamak mümkündür. André Gide, Fransız yazar, etik estetiğin bir şubesidir der. Yani ahlak güzelliğin bir parçasıdır.